otuz beşinci kuruluş yılımız hayırlı uğurlu olsun, kutlu olsun. Kutlamaya devam ediyoruz. Turistlerden çevirebilirsiniz.
Her zaman yeriz. E, ilk açıldığından beri de müşterisiyiz.
Harikasınız. Çok sevindik sizi tanıdığımıza.
Biz de efendim.
Ee, bizim bütün misafirlerimiz çok özel. Siz de çok özel misafirimizsiniz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
Sizi tanımaktan büyük mutluluk duyduk. Ee, otuz beşinci kuruluş yıl dönümümüze renk kattınız.
Evet, bir mukaveleten teşekkür ederim.